Yılmaz, beyaz havlu vardı, mecbur getirdim.
Tamam bas. Oğlum da adamı ikiye bölmeyeceğiz. Yavaş bastır.
Kan geliyor, kan!
Televizyon açın lan.
Ver. Sesi açtım ben ya.
Mühürledim al. Tamam.
Oğlum al.
Ya pilini çıkar pilini.
Sen git içeriden bana maşa getir.
Ne maşası?
Oğlum mutfakta maşa yok mu? Getir. Onunla onu alkolle steril yapıp onunla alacağız mermiyi.
Olmaz, o maşanın ağzı büyük abi, dalağını alırsın adamın.
Ne yapalım lan? Ne yapalım? Ne yapalım?
Beni bırak.
Tamam.
Bir şey söyle onu yapalım o zaman.
Çek kanlı.
Ben ne yapayım,
Kurban olayım senlik.
Fehmi'cim ben yaranı nasıl dikeyim? Sikmeyin belanı şimdi.
Al maşayı abi. Bu senin viskiyle güzelce sterilize ettim.
Ulan burada kolonya var ya, niye benim viskimi harcadın?
Yağlı yağlı mı sokacaksın adamın içine maşayı?
Maşa kirli de miydi?
Makineden aldım.
Oğlum viski %40 alkol, bu %80. Ben adam içsin gevşesin diye dedim. Bir şey sterilize etmek için kolonya daha uygun.
Ben düşünemedim Yılmaz, o hesabı yapamadım. Salonumuzda rapçi var çünkü.
Bilerek yaptın bana bunu.
Sen de saçma sapan konuşma.
Viskimi bilerek bitirdin.
Bilerek yapılır mı lan bu?
Bilerek yaptın.
Kendim içerim bilerek yapacak olsam.
Dua et Fehmi'ye bir şey olmasın.
Hiçbir şey olmayacak Fehmi'ye.
Siktir git oradan.
Ahmak! Fehmi bizim rapçi arkadaşımız. Insta Babo adıyla biliniyor. Düşmanları onu vurduğu için çok korkmuş, buraya geldi.